Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bir karar aldım. Ben bu kanala bir daha Brawl Stars videoları atmayacağım. Çünkü cidden deliriyorum. Deliriyorum, sinirleniyorum, ağlayacak duruma geliyorum. Bu kanala bir daha atmayacağım. Yani daha Brawl Stars videoları sondu. Ben cidden sinirleniyorum. Çok toksik insanlar var. Beni kanser ediyor. Yani böyle oyunun bu kitlesini sikeyim yani. Ben bir şey demek istemiyorum. Yani o yüzden ben daha bu kanal daha Brawl Stars videoları atmayacağım. Gartic atarım. Farklı videolar atarım. Böyle farklı şeyler atarım. Diyeceklerim bu kadardı. Çok sinirleniyorum abi. Oynatmıyorlar, oynatmıyorlar. Amına koyduklarım. Oynatmıyorlar. Sinir bozucu orospu çocukları. 850'ye kadar çıkarttım Edgar'ı. Hatta 855'e kadar. Tekrar düştü 700 şey tekrar düştü 815'e. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Böyle oyunun kitlesini sikeyim ben. Cidden kitlesini sikeyim.